Merhabalar. Bugün otuz günlük yoga serimin on yedinci günü ve bugün sizlerle Hatha Yoga yapacağız. Hatha Yoga biraz daha yavaş, daha fazla çeşitlilik içeren ve chaturanga push-up'larının, yani bu yarım kol şınavların, e, olmadığı bir yoga türü. E, bacaklarımızın arasından çocuk pozuna geçiyoruz ve omurgamızı yere doğru indiriyoruz. Nefes alıp nefes veriyoruz. Nefes aldık ve masa pozu. Ellerimizin ve dizlerimizin üzerindeyiz. Daha sonra ayak parmaklarımızı mata basıyoruz ve uçan masa. Dizlerimiz yerden kesiliyor. Dengemizi sol kolumuza aktarıyoruz ve sağ kolumuzu ileri uzatıyoruz. Hala parmak uçlarımızdayız. Daha sonra sağ kol yere. Dengemizi sağ kolda sağlayıp sol kolumuzu ileri uzatıyoruz. Dizler havada. Nefes alıyoruz. Ve nefes verirken mata geri dönüyoruz. Hala havadayız. Nefes aldık. Ve nefes verdik. Aşağı bakan köpek pozundayız. Kalçamızı geriye ve yukarı doğru itiyoruz. Omuzlarımız yere doğru gevşiyor. Ve derin bir nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Nefes aldık. Sağ bacağımız arkaya ve yukarı. Üç bacaklı köpek. Daha sonra sağ dizimizi sol dirseğimize çekiyoruz. Twist. Tekrar geri üç bacaklı köpek. Ortaya burnumuza çekiyoruz. Nefes verdik. Tekrar geri nefes aldık. Üç bacaklı köpek ve kollarımızın arasından karşıya low lunge. Sol dizimizi yere koyuyoruz. Eller yukarı, nefes aldık. Hilal pozundayız. Daha sonra sağ elimizle sol bileğimizden tutup sağ tarafa doğru esniyoruz. Vücudumuzun sol tarafının esnediğini hissediyoruz.
Yavaşça bırakıyoruz. Tekrar ortadayız. Eller yukarıda. Ellerimiz mata geri dönüyor ve ayağımızı basıp tekrar low lunge'a kalkıyoruz. Sağ elimizi gökyüzüne doğru gönderdik. Easy twist. Sol elimiz matta. Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Elimiz mata geri dönüyor. Ve nefes verdik. Aşağı bakan köpek. Nefes aldık. Sol ayak yukarı. Üç bacaklı köpek. Nefes verdik. Sol dizimiz sağ dirseğimize. Tekrar geri üç bacaklı köpek. Sol dizimiz burnumuza. Nefes verdik. Nefes aldık. Tekrar üç bacaklı köpek. Ve kollarımızın arasından karşıya low lunge. Nefes veriyoruz. Sağ dizimizi yere koyduk. Hilal pozundayız. Eller gökyüzünde. Nefes alıyoruz. Nefes verirken sol elimizle sağ el bileğimizden tutup sol tarafa doğru esniyoruz. Vücudumuzun sağ tarafını esnetiyoruz. Nefes verdik. Tekrar eller gökyüzünde. Mata dönüyor. Ayağımız yerden tekrar kalkıyor. Low lunge'dayız. Sol kolumuzu gökyüzüne gönderdik. Easy twist. Sağ kolumuz matta. Yukarı bakıyoruz. Nefes aldık. Ve nefes verirken elimiz tekrar mata geri döndü. Nefes verdik. Nefes aldık. Ve tekrar nefes verirken aşağı bakan köpek. Nefes veriyoruz. Plank pozundayız. Nefes veriyoruz. Kendimizi yavaşça mata bırakıyoruz. Daha sonra dirseklerimizin üzerinde bir plank pozuna kalkacağız. Dirseklerimizi mata koyuyoruz ve kalçamızı yerden kaldırıyoruz. Nefes alıp nefes veriyoruz. Nefes verdik. Yavaşça kendimizi tekrar mata bırakıyoruz. Göğsümüzün üzerindeyiz.
Ayaklarımızı mata basıyoruz. Ellerimizden destek alıp karın kaslarımıza kendimizi geri itiyoruz. Aşağı bakan köpek pozundayız. Ve yavaşça matın ön tarafına doğru geliyoruz. Öne eğilme pozu. Omurgamızı tek tek açarak ayağa kalkıyoruz. Ellerimiz iki yanımızda Tadasana. Dansçı pozu. Sol dizimizi geriye doğru kaldırıyoruz. Sol elimizle ayağımızın arç kısmından, iç kısmından tutuyoruz ve sağ elimizle öne uzanıyoruz. Sol ayağımızla elimize doğru baskı yapıyoruz ve dizimizi daha fazla yukarı kaldırmaya çalışıyoruz. Dengemizi koruyalım. Yavaşça ayağımızı yere bırakıyoruz. Tekrar Tadasana'dayız. Dansçı pozu diğer taraf. Sağ bacağımızı kaldırıyoruz arkaya doğru. Sağ elimizle ayağımızın iç tarafından tutuyoruz ve sol elimizle karşıya doğru uzanıyoruz. Sağ dizimizi mümkün olduğunca yukarı kaldırıyoruz. Sol bacağımızın üzerinde dengedeyiz. Sağ bacağımızı da sakince yere bıraktıktan sonra tekrar Tadasana pozundayız. Avuç içlerimiz karşıya bakıyor. Nefes aldık. Urdhva Hastasana, kollar yukarı ve nefes verdik. Öne eğiliyoruz. Bacaklarımızın üzerine kapanıyoruz. Nefes aldık. Sandalye pozu. Dizlerimiz bükük. Dizlerimiz ayak baş parmaklarımızı geçmiyor. Ellerimizi yukarıdan göğsümüzün önüne doğru indiriyoruz. Avuç içlerimiz birleşik. Dengedeyiz. Sandalye bükülme pozu yapacağız. Sağa doğru göğsümüzü çeviriyoruz. Sol dirseğimiz sağ dizimizle birleşiyor ve belimizden büküldüğümüzü hissediyoruz.
Nefes verdik. Yavaşça öne doğru eğiliyoruz. Nefes alıyoruz. Yarım kalkış. Karşıya baktık. Göğsümüzü karşıya veriyoruz. Nefes aldık. Sağ ayağımız önde, sol ayağımız geride bir low lunge'a geçiyoruz. Daha sonra ayaklarımızın arasındaki mesafeyi kısaltarak piramit pozuna geçiyoruz. Önce karşıya bakıyoruz. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Sağ bacağımızın üzerine tamamen kapanıyoruz. Nefes aldık. Karşıya baktık. Sol bacağımızı geri atıyoruz. Low lunge'dayız tekrar. Nefes aldık. Karşıya bakıyoruz ve tekrar bacaklarımızı yan yana getiriyoruz. Öne eğildik. Nefes aldık. Sandalye pozu. Eller yukarıda. Nefes verirken ellerimizi göğsümüzün önünde birleştiriyoruz. Sandalye bükülme. Sağ dirseğimizi sol dizimizle, üst baldırımızla birleştiriyoruz. Ve sol diz omzumuzun üzerinden yukarı bakıyoruz. Nefes verdik. Öne doğru bırakıyoruz kendimizi. Ellerimiz matta. Bu şekilde birazcık dinleniyoruz. Kalçamızı sağa sola oynatabiliriz. Dizlerimizi hareket ettiriyoruz. Nefes aldık. Yarım kalkış. Karşıya baktık. Sağ bacağımızı geri gönderdik. Low lunge. Nefes alıyoruz. Bacaklarımızın arasındaki mesafeyi kısalttık ve piramit pozuna geçiyoruz. Ayaklarımızın ikisi de karşıya bakıyor, ayak parmaklarımız. Nefes aldık. Göğsümüz dik. Nefes verdik. Sol bacağımızın üzerine kapanıyoruz.
Son kez nefes aldık. Nefes verirken sağ bacağımızı iyice geri atıyoruz. Low lunge'dayız. Daha sonra sağ bacağımızı solun yanına aldık. Öne eğilme. Nefes aldık. Yarım kalkış, karşıya baktık. Ve nefes verdik. Aşağı bakan köpek. Son bir derin nefes aldıktan sonra dizlerimizin üzerine mata iniyoruz ve kalçamızın üzerinde bir oturma pozisyonuna geçiyoruz. Lolasana. Ellerimizi kalçamızın iki yanından yere bastırıyoruz. Ayaklarımız yerden kesiliyor. Ve tekrar mata dönüyoruz. Tekne pozu. Kaval kemiklerimiz yere paralel, ellerimiz bacaklarımızın iki yanında, kendimizi hafifçe geri veriyoruz. Karın kaslarımız aktif. Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Nefes verirken yarım tekne pozu. Sırtımızı yere yaklaştırdık. Ayaklarımız matın hemen üzerinde, gergin bir şekilde havada. Tekne pozu tekrar. Kaval kemiklerimiz yere paralel. Nefes verdik. Tekrar yarım tekne. Bacaklarımız gergin. Matın hemen üzerinde. Ve nefes alıyoruz. Bağdaş pozundayız. Ellerimizi tekrar kalçamızın iki yanına koyuyoruz. Lolasana için. Yerden pek kalkamıyorum ben. Zamanla gelişecektir. Nefes veriyoruz. Ellerimiz dizlerimizde. Çok da üzerinde durmadığım bir hareket açıkçası. Üzerinde dursam yaparım yani <laughs> kesin. Neyse, sırtımızın üzerinde bir yatma pozuna geçiyoruz. Ayak tabanlarımız yerde, dizlerimiz gökyüzünde. Köprüye kalkacağız. Omuzlarımızın üstünden ellerimizi yere basıyoruz. Önce kafamızın üzerine kalkabiliriz direkt kalkamıyorsak. Daha sonra köprüye kalkıyoruz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Yavaşça kendimizi mata indiriyoruz ve dinleniyoruz.
Tekrar köprü, ikinci tur. Kollarımız başımızın yanında. Yere basıyoruz ve kendimizi yerden kaldırıyoruz. Çok nazikçe kendimizi tekrar mata indiriyoruz. Burada sert bir şekilde kendimizi yere bırakmaktan kaçınalım. Omurgamız zedelenebilir. Herhangi bir sakatlık yaşamamak adına yavaşça kendimizi yere bırakmamız gerekiyor. Dinleniyoruz. Tekrar köprü, üçüncü tur. Ellerimiz başımızın iki yanında. Yere basıyoruz ve kalkıyoruz. Yavaşça tekrar yere bıraktık kendimizi. Dinleniyoruz. Ayak tabanlarımız birbirine yapışıyor. Yatan kelebek pozundayız. Bir elimiz karnımızda, bir elimiz kalbimizde. Nefes alıp nefes veriyoruz ve nefesimizi düzene sokuyoruz. Bacaklarımızı kapatıyoruz. Ayak tabanlarımız yerde ve sallanarak bir oturma pozuna geçiyoruz. Ters masa pozu. Ellerimiz ve ayaklarımızın üzerinde kalçamızı yerden kaldırarak bir masa pozuna geçiyoruz. El parmaklarımız topuklarımıza bakıyor. Nefes verdik. Kendimizi yere bırakıyoruz. Ayak tabanlarımızı birleştiriyoruz. Dizlerimizi açıyoruz. Oturan yıldız pozu. Ellerimizle dizlerimizin üzerinden öne doğru kendimizi çekiyoruz ve göğsümüz dik yere, yere uzanacak şekilde kamburumuzu çıkartmamaya dikkat edelim.
Nefes alıp nefes veriyoruz. Ve tekrar kalkıyoruz. Dizlerimizi birleştiriyoruz. Sırtımızın üzerinde mata kendimizi bıraktık. Ayak tabanlarımız yerde. Bacaklarımızı kendimize çekiyoruz. Sımsıkı sarılıyoruz kendimize. Bugünkü egzersizimizi de bitirdik. Mutluyuz. Ve beklenen an Şavasana. Ellerimizi ve ayaklarımızı mata yavaşça serbest bırakıyoruz. Her zaman dediğim gibi Şavasana'da istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Ben videomu sonlandırıyorum. Benimle yoga yaptığınız için teşekkür ederim. Ve yarınki videoda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.